Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Arkadaşlar bugün 12 Mayıs 2025. Şarkın Hikmeti Abdullah bin Mukaffa'nın Mirası 29. derse hoş geldiniz. Hala Abdullah bin Mukaffa'nın El-Edeb-ü Sagir adlı kitabından takip ediyoruz dersimizi arkadaşlar. Elinizdeki kitabı, evet ben ekranda paylaşıyorum. Takip ettiğimiz kitabı. Evet, sanırım geldi. Biraz küçültelim mi? Tamam. Bugünkü başlığımız arkadaşlar, yani kitapta başlığımız nedir? La tefrah bil bitalet. Evet. İgtenim minel hayri ma teaccelte diye devam ediyor Abdullah bin Mukaffa el-Edeb-ü Sagir adlı kitabında. Evet, diyor ki şimdi bizim hayatımızda, normal sosyal hayatta hemen yapmak istediğimiz iyi şeyler vardır. Yapmak istediğimiz kötü şeyler var ama onları tehir etmişiz. Şimdi bu manada bize bir öğütü var Abdullah bin Mukaffa'nın. Diyor ki hemen yapmak istediğin hayrı, o iradeni, o isteğini fırsat bil, hemen değerlendir, sonraya bırakma. Çünkü sonra fırsatı kaçırabilirsin. Bu böyle bir fırsat bir daha eline geçmeyebilir. Onun için igtenim, bunu hemen değerlendir. Ve minel ehvai ma sevvefte. Şimdi ehva, hevanın çoğuludur. Heva nefsin arzuları, istekleri. Bunlar da genelde zaten heva nefsin kötü istekleri anlamında kullanılıyor. Böyle olunca da tehir ettiğin nefsin arzularını da o tehir durumunu da ne yap? Değerlendir diyor. Elinden geldiği kadar onu daha da geciktir ve geciktirdiğin süre zarfında da daha iyi şeylerle nefsini meşgul et ve o boşluğu doldur.
Ve minen nasabi ma'ada aleyke. Nasab biliyorsunuz yorgunluk anlamındadır. Kur'an-ı Kerim'de de فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, değil mi? Yor kendini anlamında. Şimdi biz neyle yorarız kendimizi? İş yapmakla. Peki her iş yapmaya değer mi? İşte diyor ki minen nasabi ma'ade aleyke. Sana dönüşü olan, yani faydası olan işlerle meşgul olurken de bunu değerlendir. Hatırlıyorsanız arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duası var. İşte bazı şeylerden Allah'a sığınıyor. Bu Allah'a sığındığı şeylerden bir tanesi de وَمِنْ amelin la yenfa. Evet, yani fayda vermeyen amellerden de, işlerden de sana sığınırım. Ey Allah'ım, beni onlardan uzak tut anlamında. Evet, ve la tefrah bil bitaleti başlığımızı da buradan almış. Yani şu anki boş halinde boş haline sevinme. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bir hadisi şerifi var. Neydi? Şey'ani mağbunun fihima kesirun minen nas. İki şey vardır ki insanların çoğu o iki şey hususunda kandırılmış, kanmış, aldatılmıştır. Nedir? El ferag, değil mi? Onlardan bir tanesi nedir? El ferag'dır, boş vakittir. Evet, onu mutlaka değerlendirmek lazım. Zaten az önce okuduğum ayet-i kerimede de فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Orada ne demek istiyor Allah Azze ve Celle? Hani bir işi bitirdiğin zaman oturup artık biraz tatil yapayım, boşa zaman geçireyim anlamında değil. فَاِذَا فَرَغْتَ fe, yani fe, oradaki fe takibiyedir değil mi? Yani ne demek? Ara vermeden hemen yor kendini neyle? Yeni bir işle, başka bir şeyle kendini yor anlamında. Onun için batale, hani boş zaman harcamaya, boş zamana sahip olmaya ve o hale razı olmaya sevinme, o hali yaşamaya sevinme diyor.
Ardından da yine Abdullah Mukaffa bu manadaki öğütlerini bize ne yapıyor? Sıralıyor, devam ediyor. La tecbun anil amel. Evet, bir işi yapmak konusunda da öyle ne olma? Korkak olma. Giriş. Sen iyi olmasına inandıktan sonra yolu yordamını da doğru yolu, doğru yöntemini de öğrendikten sonra çekinme, onu hemen giriş. Evet. Bir diğer başlığımız arkadaşlar daya'ul akli. Aklı kaybetmek. Yani aklı ziyan etmek, harcamak, boşa harcamak. Diyor yine bu manada Abdullah bin Mukaffa, Men ista'zame mine dünya şey'en febatara. Her kim ki dünyalık bir şeyi çok büyük görürse, çok önemli, olmazsa olmazdır diye görürse ve buna da ne olsa febatara ve azarsa, yani o dünyaya ait bir her şey geçici olduğu için geçici olan her şey de nedir? Aslında çok değerli, çok önemli değildir. Ama o kadar önemsiz bir şeyi büyük görüp de ve o küçük şeye sahip olduğu için de kendi gözünde büyük gördüğünden dolayı da azarsa, bu bir. وَاسْتَصْغَرَ مِنَ الدُّنْيَا شَيْئًا فَتَهَاوَنَ. Bu da tam tersi. Evet, dünyayla alakalı yine bir şeyi çok çok önemsiz gördüğü için de onda gevşeklik gösterirse, aslında sanki burada şöyle demesi lazım değil mi? وَاسْتَصْغَرَ مِنَ الدُّنْيَا yerine minel ahire demesi lazım. Yani ahiretle alakalı bir şeyi küçük görüp de ve onu elde etmek için de hani tahavene, gevşeklik gösterirse sanki böyle olması daha uygun olabilir diye düşünüyorum. Çünkü başka ne olabilir? Yani iki şeyde hani dünya dedi ki büyük şeyi gösterip azarsa ya da yani bu mana da aslında çok uzak değil ama sanki daha uyumlu olurdu diye düşünüyorum. İstasgara mine dünya, hani dünyada bir şeyi de küçük görüp de sonra onu ne yaparsa tahavene, küçük görüp ve Gevşeklik gösterirse. Bu iki. Üç, ihtakara minel ismi şeyen fectera aleyhi. Bir günahı küçük, hakir, değersiz, yani ne olur bunu yapsam da Allah affeder diye düşünerek onu yapmaya cüret ederse. Dört, İgterre bi aduvun ve in kalle felem yahzerhu. Hani az olmasından dolayı bir düşmana kanıp da, azlığına kanıp da ona yönelik hazırlığını ve tedbirini almazsa, lem yahderhu, tedbirini almazsa, işte bu dört hususu yapan kişiyi zâlike min dayâil akli. Yani hani bazen Türkçe'de biz diyoruz ya falancası aklını kaybetmiş diyoruz. İşte böyle yapan aklını kaybetmiş diyor. Kim? Abdullah bin Mukaffa. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Burada da şöyle bir başlığımız var. Zül akli la yestehiffu bi ahadin. Akıllı kimse hiç kimseyi küçük görmez. Evet. Ne diyor? La yestehiffu zül akli bi ahadin. Akıllı kimse hiç kimseyi hafife almaz. Küçümsemez. Akıllı kimse böyle düşünür. Peki ve ahakku men lem yustehaffe bihi selâfe. Ama üç sınıf vardır ki onları hafife almamak bunlar arasında, diğer şeyler arasında daha öne çıkmaktadır. Evet. Yani hiç kimseyi hafife almamak lazım ama şu üç kişiyi hiç almamak lazım diyor. Peki kimmiş? Sınıf olarak söylüyor. El etkiyâ'u vel vulâtu vel ihvan. Etkiya, muttaki kimseleri. Yani Allah'ın emirlerini yerine getiren, yasaklarından da korunan kimseleri. İki, el-vulat, yöneticileri. Üç de dostları, ihvan. Peki nedenmiş? Fe innehu. Burada faiz sebebi. Bunun sebebini açıklıyor.
Fe innehu men istehaffe bil etkiya ehleke dinehu. Muttaki olan kimseleri hafife alıp hani onlarla diyalog kurmayan, dostluk oluşturmayan, onlarla beraber olmayan, onlardan faydalanmayan, hani bu manada ehleke dinehu. Bu kişi dininden uzaklaşmış olur, dinini yok etmiş olur. Çünkü insanın böylelerine hele hele dini manada onları örnek almada ihtiyacı vardır. Bu örnek kimseler yoksa etrafında, çevresinde o zaman helak olur. Yani insan hangi çevreyle yaşarsa yaşasın arkadaşlar, ister istemez yavaş yavaş onlar gibi olur. Bu insanın tabiatı, huyu böyledir. Atalarımız boşuna dememişler, üzüm üzüme baka baka kararır. Yani bunun bir şeyi vardır, yaşa tecrübe edilmiş bir hal vardır. Yine aynı şekilde işte arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim ifadeler boşuna değildir. Bu manada da etkiya, o iyi çevre çok önemlidir. İki, men istehaffe bil vulati ehleke dünyahu. Yöneticileri de hafife alan, hani onların hoşuna gitmeyen şeyleri yaparak ya da işte nizama, düzene, onların koyduğu meşru sisteme uymayan kişi de dünyasını yok etmiş olur. Bu da öyle. Peki ihvan nedir? وَمَنْ اسْتَخَفَّ بِالْاِخْوَانِ اَفْسَدَ مُرُوَّتَهُ. Kim dostlarını hafife alır, onları küçümserse o zaman kişiliğini, şahsiyetini kaybetmiş olur. Çünkü mendaka duka. Yani sen onları hafife alırsan onlar da seni itibara almazlar, kale almazlar ve bu durumda insan da zaten kendi kendine yetinemediği için, yani her zaman bizim bizi destekleyecek, bizi kötü şeylerden uzak tutacak, uyaracak çevreye, dostlara, arkadaşlara ihtiyacımız vardır. Çekineceğimiz dostlarımız, değil mi? Hani bazı kötü şeyleri yapmaktan çekineceğimiz çevre ve dostlarımızın da olması lazım. Elbette en büyük o bize gözetleyici olan Allah'ı her zaman gözetmek gerekir. Ama insan halidir. Bazen gaflete girer, en azından çevresinden çekinmelidir.
Evet, bir diğer başlığımız arkadaşlar ve bu başlıkla dersimizi de inşallah bitireceğiz. Ezvac. Ezvac Arapçada arkadaşlar zevcin neyidir? Çoğuludur. Zevc, ezvac Arapçada emsal anlamındadır. Birbirine benzeyen kişiler anlamındadır. Kur'an-ı Kerim'de de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben, tabii ki bütün müminlere, onun şahsında bütün müminlere hitaben Allah Azze ve Celle'nin bir nehi vardır. Ne buyuruyor? وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ اَزْوَاجًا مِنْهُمْ. Değil mi? Şimdi burada kendileri yani kendilerine dünya zinetlerinden bir takım zinetler verdiğimiz kesime gözünü dikme. Evet. Değil mi? Şimdi burada mesela bu ayette asnaf veya kesim, hani Arapçada tefsirlerde özellikle ezvaç kelimesini esnaf yani kesim anlamındadır. Çünkü onlar da o kesim yani birbirine benzeyen olmazlarsa topluluk ortak yönleri yoksa onlara kesim denilmez. Neticede zevç ve ezvaç o manaya da gelir. Çift manasına da tabii ki gelir. Şimdi bakalım Abdullah bin Mufakka burada ne, bu başlıkta ne anlatıyor? Men havelel umura ihtace fiha ila sittin. Kim bir takım işlere girişmek isterse, bir takım işleri yapmak isterse altı şeye ihtiyaç duyacaktır. Bu altı şey yokken bir işe girişmek o işe halel getirir yani. O iş tamamlanmaz. Peki nedir? Bir el-ilm. O işin becerisi, bilgisi ne sahip olacak? Bilgisizce bir işe giriştiğinde hani olmaz. O iş olmayacak yani. İkincisi et-tevfik. Tevfik aslında bizim elimizde olan bir şey değil. O Allah'ın iradesine bağlıdır. Allah da bir işi kuralına göre yapmamızı yani yaptığımız takdirde bizi muvaffak edeceğini söylemiştir. Dolayısıyla hani tevfik onun elinde. Tevfik ne demek? Hani muvaffak kılmak, o imkanları ona sağlamak ve başarısını da konusunda da destek vermek anlamındadır. Vel fursatu, O işi yapmak istediğin bir işi, bir iş için de fırsatın da olması lazım. Hani fırsat burada imkan, ortam, her şey ona uygun olacak. Fırsat da olmazsa, o imkan da olmazsa istediğin kadar bilgin olsun, olmayacak yani. Evet, şimdi mesela örnek verelim. Bir yere mesela memur olmak istiyorsun. Çok yüksek puanlar almışsın. Şartlarını da tamamen tutuyor. Ama kadro ilanları ya da fırsatları devlet tarafından oluşmamış. Devlet o kadroları ilan edip başvuruyu ilan etmediği sürece istediğin kadar puanların yüksek olsun. Başvurma imkanı yok neticede yani. Vel a'van. Şimdi a'van da destekçiler. Yani insan tek başına bir işi yapamaz. Her zaman başka ihtiyaçları vardır. Diyelim ki sen bir dükkan açacaksın. Önce onun dekorasyonunu yapacaksın. Sen dekorasyondan anlamıyorsun. Bir dekorasyoncu getireceksin. Değil mi? İşte reklama ihtiyacı var, reklamcı getireceksin. Velhasıl avan bu. Yani o sana destek olacak kişiler de olacak yani. Diğeri beşincisi arkadaşlar el edeb. Edep, yanılmıyorsam daha önce de bu konuyu beraber müzakere etmiştik, tartışmıştık. Genel kültür manasında olduğu daha tam yerinde oluyor yani, daha yerinde. Yani genel kültürün de olacak. Şöyle tecrübelerin, genel kültürün, bil o manada. Bu edep tabii ki ilim, o ilim biraz daha hani özeldir. O alanı özel ama edep ise daha geniş kültürü gerektiren bir şeydir. O da olmazsa yine yapamazsın. Vel içtihat. Bir de zaten çalışma, gayret. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Gayret olmadan hiçbir şey olmaz. Hani yine atalarımız demişlerdi ki, ne demişler? Gökten altın yağmaz. Onun için içtihatta olacak. Hatırlıyorsanız arkadaşlar İmam Şafii'nin aslında ilimle ilgili, hani burada herhangi bir işi yapmak için bunlar gerekiyor diyor. İmam Şafii ilmi elde etmek için o da altı şey demişti, altı şart getirmişti. Ne demişti? Ahi len tenâlel ilme illa bi sittetin seunbike an tafsiliha bi beyanin. Tabi burada ortak yönleri de vardır bu Abdullah bin Mukaffa'yla. Zekaun ve hirsun ve ictihadun ve bulgatun ve sohbetu üstazin ve tulu zamani demişti kim? İmam Şafii. Evet. Ve hunne ezvac. Ama hani bu altı şey aynı zamanda bazıları bazılarıyla çifttir. Yani beraber olurlar. Birbirlerine eştir. Ayrı düşünülemez. Nedir? Diyor mesela er-ra'yu vel edebu zevcun. Şimdi genel kültürün var ama düşünen bir kafa yoksa, değil mi? Olmaz. Bu ikisi beraberdirler. La yekmulu ra'yu bi gayril edeb. Yani düşünce genel kültürsüz olmaz. Ve la yekmulul edebu illa bir ra'yi. Şimdi genel kültürün var ama çalışan bir beyin, bir akıl, bir fikir ortada yoksa o yığın bilgi, kültürün de faydası olmaz ki yani onu ra'yi ne yapar? Fikir o genel kültürüden bir netice, bir semere çıkarır. Bu ikisi beraber anılır diyor. Vel a'vanu vel fursatu zevcun. Şimdi destek, değil mi? Şartlar ve fırsat da bunlar da birbirlerine eştirler. Biri diğerisiz pek olmaz. Onun için diyor ki la yenfa'ul a'van indel fursa. Şimdi istediğin kadar senin destekçilerin, imkanların, şartların yerinde olsun. Fırsat olmadı mı? Olmaz diyor. Peki fırsat var ama avan, destekçiler, şartların yok. O da la tetimmul fırsatu illa bihuduril a'vani diyor. Peki et-tevfiku vel ictihadu zevcun. Muvaffak ki Allah'tandır bu dedik. Ve gayret, içtihat da bunlar da birbirlerine eştir. Vel içtihadu sebebu tevfik. Hani içtihat olmadan Allah kimseyi muvaffak etmez. Evet.
Ve kul i'melu feseyerallahu amelekum ve rasuluhu. Çalışın, Allah da görür, ona göre muvaffak eder. Değil mi? Evet, o zaman fel ictihadu sebebut tevfik. Tevfik öyle ulu orta bir yerde gelmez. Gayret edeceksin ki Allah muvaffak etsin. Evet. Ve bit tevfiki yencehul ictihad. Şimdi gayret ettin ama tevfik yoksa o gayretin de semeresi, neticesi olmaz diyor kim arkadaşlar? Abdullah bin Mukaffa. Evet arkadaşlar, bugün de bu şekilde Abdullah bin Mukaffa'nın mirasından, sofrasından nasibimizi aldık. Bir sonraki derse kadar Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.